Yani biz Şia kimdir, Şia Müslüman mıdır diye sorarsak hayır. Günümüzde Şia adı altında, Şia literatürünün altında bir Müslüman yoktur. Gulat bir kafirdir ve Yahudilerden, Hristiyanlardan daha şiddetli, galis kafirdir.
Hocam e, Şialar kimlerdir? Şu anda Müslüman Şialar var mıdır? Bunları nasıl anlayabiliriz?
Evet. Şialar kimlerdirden önce şu anda Müslüman Şia var mıdır? Hayır. Kesinlikle piyasada Müslüman Şia yoktur. Yani adı Şia olup da Müslüman olan yoktur. Ama Şialıktan gelmiş değil mi? Tanıdığımız, tevhidle tanışan Müslümanlar vardır. Tabi herkesin kendisini tevhide nispet etmesi gibi, ben de Müslümanım demesi gibi Şialar da kendine Müslüman diyorlar. Lakin günümüzde Şia literatürünün altına girecek bir Müslüman yoktur. Şia'yı normalde gariptir ama ben söylediğim zaman Subhanallah diyenler var. Şia taraftar toplamak mahiyetiyle kurulmuş bir isimdir. Ali'nin yardımcıları ne üzere? Muaviye ile yapılan savaşta Yezid'in Hüseyin radıyallahu anh'ı katletmesi ve bunun üzerine iki sahabe, üç tabi'in salih olan ki Ali'nin en iyi arkadaşlarından, Allah affetsin ismini hatırlayamadım, Abdullah bin Seren olması lazım. Sured de olabilir. Onu lider seçiyorlar. O taraftarlar bir araya gelip istişare ediyorlar. Tabi'in ve sahabe. Sahabe lider oluyor bu taifeye ve bayağı da taraftar topluyorlar. Ne diyorlar? Biz dünya metaı için, kendimize bir zarar gelmemesi için sukut ettik. Ve bu sukutumuzun sonucunda peygamberin torunu katledildi. Allah Azze ve Celle bizi nasıl affedecek diye bir vicdan azabıyla bunu, bunu kurdular. Aslında Şialarla haricilerde bir kardeşlik de söz konusudur. Yani o tarihten zuhur eden bir taifedir. Şia'nın iyi bir taraftar olarak kurulması daha sonra bölünüp küfrü gerektiren bir inanışa sahip olmalarındaki en büyük etken de Muhtar es-Sekafi'nin o iyi bir topluluk üzere kurulan topluluğu ikiye bölmesinden sonra başlıyor. Muhtar es-Sekafi peygamberin hadisiyle yalancılardan ve zalimlerden biri gelecek diye haber ettiği Hacac ve Muhtar es-Sekafi sahte peygamberlik ilan eden daha sonrasında Abdullah bin Zübeyir'e biat edip bu biat çağrısını yapıp aynı zamanda bununla beraber kendi taraftarını toplayıp güçlenip bazılarını Abdullah bin Zübeyir'e sırtına dayanarak öldürmesi, daha sonradan zaten kendisi peygamber olduğunu iddia ediyor. İlk Şia topluluğunu rahmet üzere kurulan Şia topluluğunu bölüp küfür empoze eden ve küfre girmelerini sağlayan Muhtar es-Sekafi'dir. Daha sonra Abdullah bin Sebe geliyor, en gulatı odur. Küfürde en gulatı odur Şialarda. Abdullah bin Sebe taraftarı. Ve bunların daha çok sonra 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 fırkalaşması Birçok fırkaya ayrılması, aynı minvalde gulat bir küfre sahip olmaları, tarihte Şialarda ayrılıp da kendisini bir lidere nispet edip o liderin Müslüman sayıldığı tek kişi Ali radıyallahu anh'ın torunu Zeynel İbni Abidin'dir. Zeydilerdir yani. Zeydiye kolu dediğimiz tarihteki Müslüman taife. Şu anda tabii yok. Şu anda hepsi gulat, Rafizi. İşte onlar Zeyd'e geldiğinde, torununa geldiğinde dediler ki Ebu Bekir'e söversen, Ömer'e söversen biz sana tabi olur, seninle beraber hareket ederiz. O da dedi ki hayır dedi. Ebu Bekir Ömer'den, Ömer Osman'dan, Osman da Ali'den daha üstündür dedi. İşte o gün kopuş başladı. Rafizilerin adı o gün koyuldu. Biz senden beriyiz dediler. Daha sonra Muaviye, yani Emevilerin diyelim, Muaviye demeyelim, Emeviler devletinin Ali radıyallahu anh evlatlarına zulümleri çok fazla artınca bunlar da Ali'nin fazileti, Ali radıyallahu anh'ın faziletine çok fazla müptela olduklarından dolayı bir ilahlaştırma seviyesine getirdiler. Onun ilminin, onun faziletinin yüksek olmasından dolayı. İlahlaştırma seviyeleri o zamanlar başladı. Ve yapılan Emeviler zulmünün de buna çok büyük bir katkısı oldu. Bundan dolayı Şiaların doğuşu ve gulat bir kafir oluşu bu tarihte başlıyor aslında. Yani bugün İran gulat Rafiziler, Irak'taki, İran'daki Şialar gulat kafirlerdir. Ve Ömer radıyallahu anh'a, Ebu Bekir'e, Osman'a küfrederler. Yani onlara lanet ederler. Ayşe radıyallahu anh'a lanet ederler. İbn Teymiye'nin çok güzel bir beyt şeklinde şöyle şiir gibi derlediği bir yer var. Diyor ki Rafiziler, Şialar Yahudilerle ve Hristiyanlarla ortak özellikleri vardır. Yahudiler der ki en soylu aile Davud ailesidir derler. Krallığa en layık aile Davud ailesidir derler. Rafiziler de der ki imamlığa en layık aile Ali evlatlarıdır, Ali ailesidir derler. Yahudiler mesler üzerine mes yapmazlar. Rafiziler de mesler üzerine mes yapmazlar. Yahudiler bizim düşmanımız meleklerden Cibril'dir derler. Rafiziler de Cibril Ali'ye ihanet etmiş, vahyi Muhammed'e götürmüş derler. Aralarındaki özelliği görüyor musunuz? Hristiyanlarla da bir benzer yanları vardır. Hristiyanlar mehirsiz muta yoluyla ilişki kurarlar. Rafiziler de muta yoluyla ilişki kurarlar. Yani Hristiyanlar ve Yahudiler onlardan bir tık üstündürler. Yahudilere sorduğunuzda sizin en hayırlınız kimdir diye Musa'nın ashabıdır derler. Hristiyanların fırkalarından kime sorarsanız sorun, sizin en hayırlınız kimdir dininizde derseniz İsa'nın havarileridir derler.
İşte bu iki hasletle Rafizilerden üstündürler. Niye? Rafizilere dininizin en şerlileri kimdir diye sorsanız Muhammed'in ashabıdır derler. Yahudiler ve Hristiyanlar Rafizilerden bu konuda üstündür. Onun için İbn Teymiye der ki Yahudilerden ve Hristiyanlardan önce öldürülmesi gereken Rafizilerdir. Aralarındaki farkı görüyor musunuz? Aralarındaki inanış benzerliği ve Hristiyanların ve Yahudilerin onlardan üstün oluşunun delilidir bu. Bugün de İran, Irak veya başka yerlerdeki Lübnan gibi, Yemen gibi şeriat adı altında geçinenler hepsi Ayşe validemize söven, Ömer bin Hattab'a küfreden, asıl halife ve imam olması gereken Ali'dir. Ebu Bekir, Ömer hile yoluyla ondan gasp etmiştir derler. Böyle bir inanışa sahiptirler. Ve aslında bu inanışları da mayalarından kaynaklanıyor. Çünkü onların Fars örfüne göre, Fars'tan, krallarından, nesillerinden, atalarından gelen inanışa göre krallık onlar için daha müsait bir yerdi, bir alandı. Yani krala itaat onların mayalarında vardı. Onun için imamet seçmek, halife seçmek, halife seçimi yapmak onların acayibine gidiyordu. Krallık Farslarda daha evvel olduğu için krala itaat bir ilaha itaat gibiydi. Ali radıyallahu anh'a da bu minvalle itaat ediyor, bu minvalle bakıyorlardı. Onun için onu da ilah konumuna getirmişlerdi. Yine Rafizilerin Yahudilerle benzer inanışı, Yahudiler Mesih Deccal gelmediği müddetçe cihat yoktur, savaş yoktur derler. Rafiziler de semadan bir münadi seslenmediği ve imam zuhur etmediği müddetçe kıyamete kadar savaş yoktur derler. Yani siz bakmayın Yahudilerle böyle atarlı giderli konuştuklarına. Siz bakmayın İran'ın çıkıp böyle şu bombayla bombalarız sizi, şöyle sizi helak ederiz, haritadan sileriz dediğine. Hepsi kardeştirler. Yani biz Şia kimdir, Şia Müslüman mıdır diye sorarsak hayır. Günümüzde Şia adı altında, Şia literatürünün altında bir Müslüman yoktur. Gulat bir kafirdir ve Yahudilerden, Hristiyanlardan daha şiddetli, galis kafirdir.